Esselamu Aleyküm çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri. Afrika'dan selam olsun elhamdülillah. Yeni kuyu açılışları için yollardayız. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler bu kardeşlerimizi bu çöl ortamında hayata kavuşturduğunuz gibi Rabbim de inşallah sizleri maddi manevi فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً kendilerine pak, temiz, huzurlu, saadetli, bütün korku ve sıkıntılardan emniyetli bir hayatı vaat ediyorum buyurduğu kullarından eylesin inşallah. Şimdilik Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Çok kıymetli Derviş Derneği sevenleri, takipçileri. Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah. Sizlerle beraberiz. Gariplerle beraberiz. Mazlumlarla beraberiz. Bakın şu çocuklara. Üstlerine bakın, başlarına bakın. Nerelerde yaşıyorlar gördüğünüz gibi. Buralarda hayata tutunmaya çalışıyorlar. Bir yudum su almak için saatlerce gidiyorlar. Perişanlık içinde bu şekilde çocukluklarını Allah muhafaza kaybediyorlardı. Ama elhamdülillah sizlerin vermiş olduğu o güzel karar neticesinde şükürler olsun artık yavrularımız perişan olmayacaklar. Ne güzel karar verdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim bereketinizi artırsın. Rabbim inşallah sizleri her türlü sıkıntılardan hıfz-ı muhafaza eylesin inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabi efendilerimizden bir tanesi geliyor. Ya Resulallah, anneciğim vefat etti. Onun adına ne yapmamı tavsiye edersin diye sorulduğu zaman Efendimiz kendisine su kuyusu buyuruyor. Gerçekten bugün bu hakikatin ne kadar da önemli olduğunu burada daha iyi anlamış oluyoruz. Hava çok sıcak. Kardeşlerimizi de böyle tutmak istemiyoruz. Çünkü defalarca kez telefonumuz kapanıyor. Ben inşallah bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini bizler buraya yazdık. Rabbim inşallah onları cennetlikler listesine yazsın. Rabbim cehenneminden azat etmiş olduğu kullarından yazsın. Rabbim kendilerini merde, namerde muhtaç eylemesin. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail eylesin. Rabbim Halil İbrahim bereketi ikram eylesin. Eyüp Aleyhisselam'a vermiş olduğu şifadan sizlere de ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Güzel insanlar, burada yaşam var. Bu insanlar yaşıyorlar. Bak buralarda yaşıyorlar ya. Buralarda yaşıyorlar. Şu çocuklar perişanlık içinde hayata tutunmaya çalışıyorlar. Ama elhamdülillah sizlerin yapmış olduğu bu güzel eser neticesinde artık yavrularımız ne olmayacak? Perişan olmayacaklar inşallah. Rabbim bu kuyudan çıkacak damlalar adedince Rabbim sizlere derece versin, mükafat versin, rızkınızı geniş eylesin, evlat imtihanı, evlat acısı vermesin. Çünkü bu çocuklar bir yudum su bulmak için bir gidiyorlar. Gördüğünüz gibi yerleri kayboluyor çocuk.
Günlerce yok, haftalarca, belki bazen Allah muhafaza bir ömür boyu bulunamıyor artık. Ama elhamdülillah sizlerin yapmış olduğu bu iyilik vesilesiyle artık bu sıkıntılar bu köyde yaşanmayacak. Rabbim sizlerden razı olsun. İnşallah bu şekilde kardeşlerimize sahip çıkmaya da devam edelim inşallah. Evvela kuyumuzun testini yapalım bir. Ondan sonra kardeşlerimiz, ooo maşallah, bak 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 bak. Elhamdülillah. Rabbim sizlerden razı olsun. Ne kadar temiz, ne kadar berrak bir su. Ne kadar berrak bir su elhamdülillah. Biz de yandık, kavrulduk. Yavrularımıza içirelim. Bak bak bak. Ciğerleri kavrulmuş yavrucakların ya. Ciğerleri kavrulmuş yavrularımızın ya. Ne güzel düşündünüz. Ne güzel elhamdülillah karar verdiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim tüm sıkıntılarınızı gidersin inşallah. Etfal, yelan küllüküm.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.